Değerli sektör paydaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Babur Akyol. Ortak Akıl konferanslarımızda yılın son etkinliğine hoş geldiniz. Bugün ve yarın Lojistik Derneği'nin katkılarıyla Perakende'de Tedarik Zinciri Yönetimi Zirvemizi gerçekleştireceğiz. Perakende ve FMCG sektörlerinde hızlı bir gelişme gösteren tedarik zinciri yönetimi üzerine değerli moderatör ve konuşmacılarımızın bilgi ve deneyimlerinden ilham alacağımız verimli bir etkinlik olmasını diliyorum. Özellikle son birkaç yıl boyunca gerek pandemi, gerek küresel tedarik sorunları ile yüzleşerek geçirdiğimiz zorlu bir süreç yaşadık. Bu sürecin bir ölçüde devam ettiğini ve önümüzde bizi bekleyen farklı sorunlar ile karşılaşacağımızı şimdiden öngörebiliriz. Hal böyle olunca sektörümüzde artık tedarik zinciri departmanları ve hatta bu departmanlara bağlı çalışan alt birimler görmeye başladık. Öyle ki yerel perakende işletmelerinde bile artık tedarik zinciri departmanları oluşmakta. Gerek perakende ve gerekse FMCG için tedarik zincirini korumak, geliştirmek ve sürdürülebilirliğini sağlamak her geçen gün daha fazla önem kazanıyor. Doğal olarak da bu yönde yeni çözümler, yeni ürünler, yeni teknolojiler hayatımıza giriyor. Sektörümüzün önde gelen şirketlerinin ortak sorunların ortak çözümlerini ortak akılla arayan platformlar kurmaya başladığını görüyoruz. Ve bu yaklaşımın da dünyada bir ilk olduğunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin tedarik zinciri yönetimi üzerine benzersiz işler başardığını mutlaka tespit etmemiz gerekir diye de düşünüyorum. Bu platformlardan çıkacak yeni teknolojilerin küresel ürünleri dönüşeceğinden hiç kuşkum yok. Etkinlik boyunca da bunun bazı örneklerini izleme fırsatınız olacak. Umarım ilginizi çekecektir. Tedarik Zinciri Yönetimi zirvemizi hazırlarken ortak alana desteğini esirgemeyen bazı isimlere de özellikle teşekkür etmek isterim. Onur Market Yönetim Kurulu üyesi Sayın Erdal Tüfekçi'ye, Loder Başkanı Profesör Doktor Sayın Gülçin Büyüközkan'a, Loder Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Mehmet Tanyaş'a, Lead Network Yönetim Kurulu üyesi Sayın Banu Yaran Kılıç'a, Migros Tedarik Zinciri Çözümleri Direktörü Sayın Ethem Kamanlı'ya, Umdaş Madosan Pazarlama ve İş Geliştirme Direktörü Sayın Gürsel Yağız'a, Boer Genel Müdürü Sayın Onur Erduran'a ve Alişan Lojistik CEO'su Sayın Uygar Usar'a özellikle teşekkür etmek istiyorum. Tedarik zinciri yönetimi üzerine bu ilk etkinliğimiz. 2023 yılında seneye Kasım ayında ikinci etkinliğimizi gerçekleştireceğiz. Ama o zamana kadar bizi eleştiri ve önerilerinizle daha geniş bir program oluşturmak ve sektörün ortak aklının gelişimine daha fazla katkı sağlamak konusunda desteklemenizi diliyorum. Tüm katılımcılarımız için keyifli bir zirve olmasını diliyorum. Görüşmek üzere.